Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için az malzeme ile kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz hem lezzetli hem pratik közlenmiş kırmızı biber salatası tarifi paylaşacağım. Tarife geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zile tıklamayı unutmayın. Şimdi dilerseniz salatamızın yapılışına geçelim. Öncelikle kırmızı biberlerimizi ortadan ikiye kesip çekirdeklerini çıkardıktan sonra pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Ben toplamda 5 adet kırmızı biber kullandım. Siz kişi sayınıza göre malzeme miktarlarını artırabilirsiniz. Ardından tepsiyi fırına yerleştirerek 200 derece fırında yaklaşık 15 dakika pişirelim. Közlenen biberleri fırından alarak soğumaya bırakalım. Soğuyan biberlerin kabuklarını parçalamadan dikkatli bir şekilde temizleyelim. Eğer biberleri soymakta güçlük çekerseniz fırından aldıktan sonra temiz bir buzdolabı poşetine koyup ağzını sıkıca kapatıp 15 dakika bekletebilirsiniz. Bu şekilde kabuklarının çok daha kolay soyulduğunu sizler de göreceksiniz. Biberleri ne çok küçük ne de çok büyük olacak şekilde doğrayarak derin bir kap içerisine alalım. Üzerine ince kıydığımız bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, yarım limonun suyu, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz ve ezilmiş 2 diş sarımsağı ekleyerek nazikçe karıştıralım. Kırmızı biber salatasına yakışacağını düşündüğünüz farklı sebzeleri de ilave ederek salatanızı daha da lezzetlendirebilirsiniz. Hatta konserve mısır ve ceviz de bu salataya çok yakışacaktır. Hazırladığımız salatayı servis tabağına alarak servis edelim. Bu ölçülerle hazırladığınızda 2-3 kişiye rahatlıkla yetecektir. Derin dondurucuda daha önceden hazırladığınız közlenmiş kırmızı biberler varsa onları da kullanabilirsiniz. Salatayı hazırlamadan 1 saat önce dondurucudan çıkarıp süzgece alarak çözdürürseniz aynı şekilde kullanılabilir. Sizin için daha önceden yine közlenmiş kırmızı biberle hazırladığım farklı salata tariflerini videonun sonuna bırakıyorum. Ayrıca açıklamalardan hem bu tarife hem de çok daha farklı salata tariflerine kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.